Burada da dikkat edilmesi gereken bir şey var. Doğasal kötülük dediğin şey tarihsel süreçte insanların zincirleme olarak getirdiği durumlarla alakalı doğanın kötü oluşturduğu etkilerin insana kötü yansımasında bu tarihsel zincirlemede insanın yapıp ettikleriyle ilgili durumlar da var. Dolayısıyla bunlar aslında yine insanların bilgisizliği ve özgür iradesinden kaynaklı oluşturduğu şeylerde doğayı bozması ve doğanın kötü olarak sana geri dönüş sağlaması ile ilgili durumlar da var. Ama bunun dışında hiç insanın müdahale etmediği durumlarda oluşan kötülükler var mı? Evet, var. Bu da nedir? Mesela biz burada neye kötü diyoruz? Doğayla girdiğin etkileşimde veya gözlemlediğin durumlarda senin orada gerçekleşen olayı değerlendirmen. Kimini iyi değerlendiriyorsun, kimini kötü değerlendiriyorsun. Buna fayda zarar olarak bakıyorsun. Bunun dışına çıktığın zaman insanın orada olmadığı ama hayvansal durumda, yani hayvanların olduğu durumlarda onların gereksiz bir şekilde ölüyor olması durumlarıyla alakalı da bakıldığında bunu ileriye sürüyorlar. Ki bu diğerlerinin hepsine cevap verilebildiği için, ki tatminkar cevaplar olduğu için ellerinde bir tek o kalıyor. Yani mesela işte genelde hep verdikleri örneklerden bir tanesi budur. Şimşek çaktı, orman yandı, içerideki bir tane ceylan yandı ve öldü. Ve burada mesela işte birbirlerini avlayıp yeme olayı. Yani bu mesela basit bir durum. Bu sistemin yapısı böyledir ki orada da aynı durumdur. Bu sistemsel bir yapıdır. Tanrı burada iyidir, kötüdür gibi bir şey söz konusu değil. Bunu özellikle yaptığı bir durum değil. İyilikte olduğu gibi diğerinde de öyle değil. Çünkü burası bir kapalı bir sistem. Kapalı bir sistemin içerisinde kendi halinde doğa yasaları ve tutarlılıkları var. Bu tutarlılıklar üzerinden hareket ediyor. Bunlardan bir tanesi olmasın, şu olsun, bu olmasın dediğin zaman bu sistemi bozarsın. Ha, Tanrı bunu neden böyle kurguladı? Buna da verebileceğim bir cevap yok. Tanrı bunu böyle istedi ve böyle kurguladı. Bitti. Sen bu konumda bakarken Tanrı'ya akıl verebilecek bir pozisyonda biri değilsin. Tanrı dediğin zaman, ki ateistler için söylüyorum, kabul etmediğin zaman bile o Tanrı'yı varsaymak zorundasın. Dolayısıyla varsaydığın Tanrı'ya en kötü ihtimal bir tane ilke olsa yaratıcı ilkesini vermek zorundasın. Varlığı yaratan dediğinde sen yaratılmış biri olarak ve bütün akılsal potansiyelleri yaratmış bir Tanrı'ya, o içerideki zayıf zekalı olan biri olarak sen ateist, buradan tutup da Tanrı bunu niye böyle yaptı da böyle yapmadı gibi bir şey yöneltemezsin. Senin yapabileceğin tek şey bizim de yapabildiğimiz gibi sadece var olan üzerinden değerlendirme yaparsın. Bu kadar. Şöyle yapsaydı da böyle, bunlar tamamen boş söylemler ve anlamsız, bir anlamı da yok. Çünkü değiştirebileceğin şeyler değil. Ontolojik bir varlık durumundan bahsediyorsun. Dolayısıyla şimdi bunu geçeyim, ateistlere girmeyeyim, disteistler üzerinden devam edeceğim. Bu ceylan durumuna da bakıldığında sistem bu şekilde. Eğer şimşek çaktı, orman yandığında o yangının içerisinde hayvan yanmıyor olsa, özgür iradesi yok, bir şey yok, o yanmıyor olsa ama herhangi bir insan yanıyor olmuş olsaydı sen şunu diyecektin: o neden yanmıyor da ben yanıyorum. Sen bu sefer başka sorunlar çıkartacaktın. Fark etmeyecekti yani senin açından. Dolayısıyla buradaki sistemsel yapı olduğu için, sen de onunla aynı yapıda olduğun için, ateş her şeyi yakabildiğinden dolayı ne olmuş oluyor? Dolayısıyla buradaki yapısal bir şeyden bahsediyorsun. Yani bu senin keyfine göre onu yakmasın, şu olmasın, bu olmasın diyebileceğin bir şey değil. Burası bir sistem, burada bir yapı var. Algoritmik olarak yapılabilecek şeyler burada ve buna göre işleyen bir yapısı var. Sen sadece bunun üzerinden düşünebilirsin.